Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedil emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve yenbagî li talibil ilmi, yine burası da ilmin saygınlığı, edebinden birisi, önemli ahlaklarından birisidir. Ve yenbagî li talibil ilmi en la yeclise qariben minel üstaz inde sabq bi gayri zaruretin. Bir zaruret olmaksızın yine de ve yenbagî li talibil ilmi, ilmi talebete gereklidir. En la yeclise qariben, yakın oturmaması. Kime? Minel üstazi. Yani ona müsavi olacak, ona eşit olacak durumlarda ne yapması? Oturmasın. İnde sabkı, onu geçmede. Yani olur ki aniden bir şey olur, geçme ihtimali olur. Onda hatta bir kavus diyor, bir yay kadar uzak olması gerekiyor diyor kendisinden. Uzak olması gerekir. Ha, eğer zaruret varsa o ayrı. Diyelim ki ona yemek yardımcı oluyor veyahut da yol gösteriyor veyahut da kolunda tutuyor. Bunlar ayrı. Ha, burada ayrı. Ha, fe innehu, burada yine de esab gayri zarure. Bel yenbagî en yekûne beynehu ve beynel üstad, burada da söylemiş ha. Bel yenbagî gereklidir en yekûne beynehu ve beynel üstad kadrel kavsi. Bir kavs, bir yay kadar ne olması gerekiyor? Bir mesafe olması gerekiyor. Fe innehu akrabu ila ta'zim. Bu saygınlığa daha çok. Demek ki talebeler üstadlarını geçemezler. Bir yay misali kendi etrafında ne olması gerekiyor? Arkasında olması gerekiyor. Bu şekilde bir efendim mesafede olması gerekiyor. Ancak zaruret gereği yanında gelir, ona yardımcı olacaksa bu bir şey olmaz. Ve yenbagî li talibil ilmi en yahtarize an ahlâkı zemîme. Yine de ilim talebesi kötü ahlaktan kendisini koruyacak. Çünkü kötü ahlak ilmin neydir? Panzehiridir. Kötü ahlak ilmin panzehiridir. İlmi ortadan kaldırıyor, ilmi bozuyor. Yani sirke balı bozduğu gibi kötü ahlakta ne yapar? İlmi bozar. Ne yapacak? Onlar da. Fe inneha kilabun maneviyye. Çünkü bu kötü ahlaklar manevi kelplerdir, köpeklerdir. Yani manevi köpeklerden kasıt, kötü ahlak olduğu yerde melekler olmaz. Kötü ahlak olduğu yerde ne olmaz? Melekler olmaz. Rahman melekleri olmaz. Allah'ın rahmeti, merhameti olmaz. Ha. Vakat kâle, bu da bir şeyle, bir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir zahiri hadisle de örneklendirmiş. Vakat kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, la tedhulul melâike beyten fi kelbun av sura. Yani bazı kardeşlerimiz efendim, ya Efendimiz demişse yapmayacağız. Yapıyorsak da hata yapıyoruz. Bu tartışma açmanın bir anlamı yok. Evinde köpek olan veyahut tam surat olan, heykel olan eve ne girmez? Melek girmez. Melek girmez. Şimdi melek girmez, bazıları işte bunu tahfife alıyor. Melek girmezse daha rahatız, istediğimizi yaparız. Hayır, öyle değil. Öyle değil. Melek girmez derken rahmet melekleri girmez.
Bereket melekleri girmez. Çünkü gazap melekleri zaten seni takip ediyor, bütün hatalarını yazıyor ve takdim ediyor, deftere geçiriyor. O seni affetmez, gelir orada seni boynuna tutuyor. Anlaşıldı mı? Bir bağış dağıtan devlet memurları var. Bir de ne var? Ceza kesen devlet memurları var. Yani şimdi devlet memuru olmaz orada. Dediğin zaman olur mu? Olmaz. Bir bağış dağıtan devlet memuru var. Bir de ceza kesen devlet memuru var. Yolda efendim bekliyor. Suratı geçtin mi? Geliyor. Senin efendim evinde efendim vergini vermedin mi? Geliyor. Öyle şey yok. Sen ha onun için teşbih dünyevi olarak biz yaptık ki daha iyi anlaşılsın insanlar böyle. Melekler girmez anlamında hayır. Melekler giriyor ama rahmet melekleri girmiyor. Rahatsız oradan. Gazap melekleri girer ve onu hak ettiğini de yazar. Onun gördüğü bütün pislikleri yazıyor ve onu da hak ettiği yere de havale ediyor. Onun için bağış memurları devletin olduğu gibi, rahmet memurları olduğu gibi aynı zamanda zahmet memurları da vardır. Ha? Ceza memurları da vardır. Onun için ve innema yeteallemu, burada da işte niye ona şekil şey verdi? Bir insanın kendisinde bulunmuş olduğu kötü ahlak da aynen o eve, nasıl o evde köpek var, o evde efendim fotoğraf var, rahmet melekleri girmiyorsa rahmet melekleri ona arkadaşlık etmez. Zihnini açmaz, ona dua etmez. Niye? Çünkü nasıl tabir ediliyordu? Melekler kanatlarını ilim ehlinin ayaklarının altına gererler. Peki ilim ehli ayaklarını kirletirse, elini kirletirse, gözünü kirletirse, okuduğu kitapların, okuduğu ilmin tersine hareket ederse, haramla meşgul olursa, meleğin burada ne işi var o zaman? Bu meleğin burada ne işi var? Ah, bunu kastediyor. Anlaşıldı mı? Onun için rahmet meleklerinin kanatları üzerinde olan bir talebe de rahmet yürekli olmalıdır. İlim yürekli olmalıdır. Ahlaklı olmalıdır. Ve hedefi de Allah'ın rızası olmalıdır. Bu kadar. Ve innema yeteallemul insan bi vasıtati melek. Çünkü insanlar neyle öğreniyor bunu? Meleklerle vasıta diyor. Rahmet, bereket melekleri olmasa sen nasıl öğreneceksin? Hep nefis, şeytan, heva, istek, arzu ve sana böyle olacak. Evet. Vel ahlâku zemîme tu'raf fi kitab-ül ahlak adında bir kitabı varmış. Onda da biliniyor Kitab-ül Ahlak. Ve kitabuna hâzâ la yahtemil, evet, içermiyor. Beyanıha, onu beyanını içermiyor. Evet. Vel yahtariz. Sakınsın özellikle diyor. Vel yahtariz. Hususan minet tekebbür.
Tekebburdan, kendini övmekten değil mi? Kibirlenmeden, böbürlenmeden sakınsın diyor. İlim öğrencisi sakın tekebbüre mütevazı olsun. Saygın olsun. Bizim eski medrese talebeleri yürüyüşlerinden ve konuşmalarından belliydi. Yürüyüşleri neydi? Böyle nazar berkadem, başları önlerine eğik, mütevazi, başlarını sağa sola dönerek çevrelerine böyle rahatsızlık verecek bakışlarla değil, böyle başlarını önlerine eğik, güzel elbise ve sadece önünü görür bir şekilde hedeflediği yere giderdi. Konuşmaz, fazla konuşmaz, tavazu gösterir. Karşıdaki konuşmayı bekler, o bitirmeden konuşmaz. Karşıdaki bilgi olarak onun 10 katı olsun, yarım katı olsun ona göre muamele eder. Ne o 10 katına karşı kendini ispatlamaya çalışır. Efendim, ne de ondan daha düşük olana karşı da kendini üstlemeye çalışır. İkisini de yapmaz. Ne ispatlamaya çalışır, ne üstlemeye çalışır. Ne yapar? Dinler. Onun için vel yahtaris, sakınsın bir öğrenci, bir ilim talebesi, hususan özellikle mine tekebburi ve ma'al tekebburi la yahsul ilm. Çünkü tekebbürle ilim hasıl olmaz. Tekebbürle ne oldu? Ne oldu tekebbürle? Şeytan ilmi kaybetti, kaybetti. Şeytan tekebbürle ilmi kaybetti. Ben bu çamurdan yarattığına mı secde edeyim? E escudu limen halakte min tin. Diyor ki sen çamurdan yarattığına mı diyor ben secde edeceğim? Ha, bitti. Ne yaptı Allah Teala? İlmi aldı onun gözüne hepsini. Hepsini aldı. Hepsini aldı. Halbuki biliyordu her şey. İlmi aldı. Onun için tekebbür şeytanın. Tekebbür şeytanın sıfatıdır. Tedebbür ilmin sıfatıdır. Tamam mı? Şeytanın sıfatı ilimde olmaz. Tekebbür kimde olur? Tedebbür alimde olur. Tedebbürü terk edip tekebbürle yol alan alim olmaz. Tedebbürü terk edip tekebbürle yol alan alim olmaz. Anlaşıldı mı? Tekebbürle tedebbürü birbirinden ayıralım. Evet. Kîle el ilmu harbun. Denildi ki ilim nedir? Savaştır lil feta. O öğrenci için, o genç için el müteali böyle efendim yükseklerde ne gibi? Ne gibi kesseyli akan sel misali harbul mekan ali. Yükseklerde dahi sel gelir ona çarpar. Ne yapar?
Ki onun üstünden çıksın gitsin. Aynen diyor. İlim de bir harptır, bir savaştır. Bir genç için ne yapar gelir? Efendim bütün zorluklar, bütün sıkıntılar ona engel olur. لِكُلِّ şeyin mevâni' ve lil-ilmi mevâni'un demiştik. لِكُلِّ şeyin mani'an لِكُلِّ şeyin mani'un ve lil-ilmi mevâni'. لِكُلِّ şeyin mani. Her şeyin bir manisi vardır, bir engeli vardır. Ama ilmin engelleri daha çoktur. Hani o sele benzetmiş. Engelleri daha çok ama bir savaş. O savaştan ne yapacak? Kiminle savaşıyor? Kiminle savaşıyor? Aklıyla savaşıyor. Nefsiyle savaşıyor. Şehvetiyle savaşıyor. Şeytanla savaşıyor. Çevresiyle savaşıyor. Akrabalarıyla savaşıyor. İcabında babası anasıyla savaşıyor. İcabında köylüsüyle savaşıyor. Ne işin var sen? Ne okuyorsun? Ne olacaksın? Değil mi? Bütün bunlar nedir? Engeldir. Allah-u Teala bütün bu engelleri karşımızdan ve karşınızdan çıkarsın. Sizleri muvaffak etsin. Allah-u Teala sizleri salih ve amil talebelerden eylesin inşallah Teala. Bizi dinleyenleri de ve Allah bu yaptığımızı da hasenattan yazsın. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ufevvidu emri Allah innallaha basirun bil ibad ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alamin. Li ravdatin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ruhi salatuna kiram. El Fatiha.